Hepinize selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P S kaldığımız yerden ne yapıyoruz? O N'Sakala için bir teklif gelmiş, hemen kabul edelim. Hemen. N'Sakala git. Git abi. Evet, maçı. Evet, Konyaspor'a güzel bir maçımız var arkadaşlar. Evet, form düşük olan Alexey. Düşükmüş formu, düşükse Ljajic girer yerine. Weigl. Formu düşük. Weigl'ın yerine kim girer arkadaşlar? Kimse girmez çünkü orada oyuncumuz yok. Bizim göbek almamız lazım, ben demiştim. Ee, bu maçtan sonra bir göbek oyuncusu transferi gerçekleştireceğim. Ee, lazım. Şart. Olmaz, olmaz. Hadi bakalım. Haydi bakalım, Beşiktaş Konyaspor maçı. Önemli bir maç. Ee, çünkü Beşiktaş ligde önemli bir yerlerde olmak istediği için şampiyonluğu bir kere daha iki bin yirmi yılında aldı. Bir kere daha eline almak için uğraşıyor. Geçen sene üçte üç yaptılar. Avrupa Kulüp Şampiyonu, Avrupa Ustalar Kupası, Lig ve Ziraat şey, Türkiye Kupası'nı kazandılar. Bu sene öyle planlarımız var arkadaşlar. Bu sene çok güzel olacak. Ee, inşallah. Ljajic, Ljajic gördü güzel köşeyi. Quaresma çekti. Quaresma'dan şık bir çalım. Aldı topu, verdi direkt. Mükemmel, orayı bir arayı gördü. Kutucu. Kaleci devam oğlum. Kalk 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 devam ediyoruz. Hoca bir şey yok, kendini atma. Mia. Weigl'ı geçti güzel gene. Mia. Mia güzel oynadı. Hazimovic. Bajic. Turam. Turam izin vermeyin çocuklar. Weigl. Weigl en köşeyi gördü. Quaresma çekti topu. Çalımına devam edecek. Ters bir köşe Merih Demirel'den. Josef de Souza. Yapamadı çalımını. Weigl. Güzel bir müdahale. Merih'ten. Weigl. İyi gördü orayı. Mükemmel bir hız Marlos'tan. Marlos. Marlos. Açtı ortayı. Verdi pası. Ah be. Marlos'tan süper bir atak. Ama sonuç yok. Güzel aldı Merih orada. Merih taşıdı topu. Joseph mükemmel oynadı. Marlos ilerliyor. Marlos ayağa kaydı. Çağlar izin vermeyin çocuklar. İyi geliyorlar. Foul mü? Ne yaptın oğlum adama? Çağlar. Aslında Çağlar'ın ayağına basıyor orada da. Hakem bunu görmemiş. Bir şey diyemeyeceğiz. Ljajic. Ljajic bastırmaya devam ediyor. Quaresma. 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 Kutucuya doğru. Kutucu hala top onda. Kutucu. Kutucu. Topu sürdü. Çekti. Verdi aradan. Ah be oğlum. Vur Çağlar. Kafayı. Josef Souza. Pentagon. Mükemmel Quaresma. Güzel gördü. Joseph. Ljajic. Ah. Ah.
And it's played forward.
Mary. Güzel oynadı. Aradan Ljajic olmadı. Olmadı. Çağlar izin vermez topu Ljajic. Güzel oynadı köşeye doğru. Bir güzel kaçış. Kutucu. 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 Gol. Mükemmel top takibi. Mükemmel bir gol. Ahmet Kutucu. Beşiktaş bir sıfır önde. Mükemmel topu köşeye bıraktı cidden. Güzeldi. Ljajic. Marlos gördüm. Marlos güzel ayağıyla gördü. Kutucu koştu. Sağa doğru mükemmel bir kurtarış. Mükemmel bıraktı diyelim. Güzel oldu. Güzel attı. Marlos baskıya devam çocuklar. Beşiktaş deplasmanda bir sıfır önde. Jose Souza top alamadı. Kutucu baskısına Ahmet. Marlos. En sol geldi. Weigl oraya doğru koşuyor şimdi. Orta geldi şimdi. Güzel Mia. Mia. Orada Hector var. Hector Bellerin. Hector. Hector hızını iyi kullandı. Hector mükemmel geliyor. Hector verdi sağ doğru. Konyaspor'un defansı önledi topu. Çağlar. Baskıya devam. Marlos. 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 Ah! İkinci şut atamadık. Kutucu iyi topu vurdu. Weigl oraya doğru koşuyor şimdi. Çağlar aldı topu sakince. Çağlar en köşeye doğru bıraktı. Weigl. Weigl. Quaresma'nın olduğu yere doğru. Quaresma. Quaresma. Çift yumruk kaleciden. Kutucu. Kutucu. Aa! Lan çok iyi aldık topu. Kutucu ayağından açması topu. Güzel bir atak olacaktı cidden. Hector. Hector baskıya devam çocuklar. Hector Bellerin. Bellerin. Kutucu. Gördü. Ha, no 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 no. Kutucu. Out. Az daha yanlışlıkla önüme doğru ara pas atacaktım ondan no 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 dedim. Serkan Kırınt'ın topu dikti. Başı için olduğu yere doğru. Çağlar kafayı vurdu. Çağlar'dan müdahale devamlı geliyor. Turan'dan top Merih aldı. Merih. Çağlar. Marlos. Bir kafa. Evet, ilk yarı Beşiktaş bir sıfır önde kapatıyor. Güzel bu arada Beşiktaş cidden çok güzel oynuyor. Ee, göz dolduruyor yani bir kere oyun göz doldurdu. Helal olsun, Kutucu'nun performansı bugün gayet yerinde. Hector. Hector mükemmel aldı. Marlos çek topu. Marlos iki kişinin arasından sıyrılmaya çalıştı, tek başına olmadı.
Half time with a
Verdim. Verdim bir güzel. Hector. Bensegon pardon. Weigl. Mükemmel gördün. Oynadığın köşeye doğru. Marlos baskıya devam. Vur kafayı oğlum, mükemmel. Kutucu. Kutucu da top. Kutucu verdi pası Marlos'a. Marlos verdi. Olmadı maalesef. Güzel bir Bensegon için topu görüşü. Taçı kullandı hemen. Joseph. Quaresma. Olmadı. Sıkıştırın abi. Ahmet. Marlos. Baskıya devam edin. Jesovic. Mia'ya doğru. Mia. Oynadı Hadi Hadzimovic. İleri doğru oynadı. Baş doğru. Çala kafayı vurdu. Ljajic önünde. Atamadı. Şimdi bir atak gelecek. Buffon. Kaleci gayet iyi. Joseph de Souza. Ljajic'e doğru. Ljajic süratli. Ljajic. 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 İyi topu sürdü. Ljajic zıpap vurdu. Kaleci kurtardı. Mükemmel bir top sürüşü ve güzel bir şut çekti Ljajic. Cidden göz dolduruyorsun çocuklar. Mükemmel bir oyunumuz var bugün.
What a chance Huge chance.
Ah.
He couldn't
Nazar değdi.
Defending or hit with an unexpected source.
Kutucu. Baskınıza devam edin. Sıkıştırdıkça adamlar alana daraldıkça dar alana oynayacak böyle. Hector. Mükemmel bir kutucu pası. Kutucu çekti topu. Mükemmel bir çalım. Güzel bir arabası. Quaresma bunu gol yap. Mükemmel bir çalım. Ahmet'ten.
He didn't do anything wrong.
Hector attı. Ahmet gidiyormuş gibi yaptı. Baktan geldi. Mükemmel çalım. Quaresma'yı gördü. Quaresma vurdu. Kaleci Serkan Kırıntılı kurtardı topu.
So here comes the substitution.
Şimdi Quaresma ortaya gidecek. İlk ortaya Quaresma. Ljajic'e doğru. Ve Segon! Mükemmel bir vuruş. Fakat golle sonuçlanmıyor. Ben Segon'un vuruşu. Görüyorsunuz asfartla gol kaçtı. Top gitti Serkan. Skubic. Skubic ileri doğru oynadı. Hadzimovic. Bajic.
Defending now is
Mia. Mia ortaya doğru gitti. Buffon alıyor Buffon. Joseph de Sousa'ya doğru. En sağda bu.
showing
Mükemmel pas. Malos. Malos. Güzel toparladı topu. Malos ilerliyor şu an. Malos. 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 Açın ortayı. Malos. Şöyle orta açılır.
the goalkeeper.
Çok kötü bir orta ya. Çok acayip kötü bir orta açtı.
Time again, they are repelled. Loses his balance and loses the ball.
Bu arada iyi pozisyon engellediler. Souza alamadı topu. Bensegon. Çocuklar kaptırmayın.
That way.
Ortayı da açtırmayın. Melih iyi önledi. Melih hadi oğlum.
Good challenge, just firm.
Keep calm and carry on. That's the job in a nutshell now. Ljajic. And it played forward. Konyaspor are definitely not going down without a scrap. The attitude just can't be faulted.
Yok böyle bir şey ya.
This lead is tight, but it does look as though it may see them through. Referee coming into today seems to be four minutes for four. Takes a More than happy to take the muscular approach. Got the ball there. Ljajic is the guilty party there.
Güzel. Oyuncu değişikliklerimizi de yaptık. Gerekli oyuncu değişikliklerini yaptık. Şu an kafa rahat. Vur.
Konyaspor
Abu Bakar. Abu. Abu ilerliyor. Abu. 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 Abu Bakar. Maça girdi. Golünü attı. Al golünü attı. Josef de Souza'nın harika bir pası. Abu Bakar. Köşeyi gördü. Yapıştırdı direkt. Ters köşeye. Serkan'ın beklemediği bir yerde.
Get through and score. When the manager called it, he was only too happy to repay that favour.
Evet, bir sıfır korkumuz gitti çünkü bir sıfır için olunca yenileceğiz yani, şey korkusu var. Berabere kalma korkusu var. Abu Bakar cidden çok iyisin. Abu. Abu'nun kaç e, nasıl diyeyim? Kaçmaları çok iyi. Top takibi güzel. İyi top takip ediyor. Kaçları ver kaçlarını iyi yapıyor Abu.
Very much like the final name.
Cidden ona bayılıyorum.
Yes, the referee
Hector biraz sert foul yaptı. Boom. Güzel.
Michael.
Yes. Evet arkadaşlar, yendik Konyaspor'u. Mükemmel oldu. Cidden çok sevindim şu an Konya'yı yenmemize.
Inevitably. Reflections on what you've seen, Jim? Beşiktaş simply imposed their strength from start to finish, and this became as predictable as predictable. That's it for today. Thank you, Jim, and goodbye.
Evet, kırk yedi puanla birinci sıradayız hala. Ee, aramızda beş puan fark var Fenerbahçe'yle. Kayserispor'la maçımız. Aa, Kayseri bizi özlemiştir. Yunus Emre Souza için transfer görüşmeleri hayatta transfer yapamam bu arada cidden. İyi adam. Merih Demirel sakatlanmış. Allah Melih, Allah. Melih de gitti ya. Böyle iş olabilir mi Allah aşkına Melih? Nasıl sakatlandın ya? Şimdi arkadaşlar bir göbek transferi yapmamız lazım. Ee, yetenek avcılığında vardı. Barella diye bir adamımız var burada. otuz yaşında, yaşlı. Barella seni alacağım hiç zannetmiyorum çünkü yaşlısın cidden. Dos Ruben Neves. Bu adam tanıdık geliyor bana. yirmi iki yaşında bir genç. Bu da yirmi dört yaşında. yirmi dört yaşındaki bu arada çok iyi. Ee, yirmi sekiz milyon var. Pahalı. Loza'yı alsak arkadaşlar. Ucuz. İyi. Ee, şöyle gençleri alıyorum. Pahalıya satıyorum. Kar yapacağım öyle. İsteyenler oluyor çünkü. Tek sırayla. Yani iki milyona satsak yine kârdır arkadaşlar. Ucuz alın. Pahalıya satın. Bu arada bir taktik. Russo. Alamıyoruz. Ee, benim merak ettiğim şey ya e, lig programıydı. Avrupa maçına kim gelmiş merak ediyorum. Lokomotiv Moskova gelmiş. Rus takımı. Eyvah.